What's in a can of Del Monte green beans?
You have dropped the defuser.
Will Smith'in attığı tokatı hatırlıyor musun kanka?
Down to one friendly. Op 4 last operator standing.
Oscar töreninde.
Abi orospu çocuğu bunlar. Yemin ederim orospu çocuğu.
Yeah. Unutulmaz bir Oscar'dı kanka. Will Smith tokat attı.
<laughs>
Will Smith tokat atmış. Kanka duydun mu?
Kanka. <laughs> İdiotik.
<laughs> İdiotik. Kanka. Will Smith tokattan sonra ödül almış.
15 seconds remaining.
Tokat attığı için kazanmış diyorlar.
<laughs>
Friendlies have been eliminated.
<laughs>
O en garibiydi.
You cannot win.
You can't win.
One Op 4 remaining. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Görünüyor sakin fakat bakmak lazım daha yakın. Çünkü var ayrı bir hikayesi her yönün.
Op 4 eliminated.
Çekiliyor lan, geliyor benden.
Mission successful.
<laughs>
<laughs>
Reloading. Cover me.
Koca demir belinde.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Full pistol oynayarak birinciyim şu an. 4-0-0 oynuyorum. 2 round.
Ne oynuyorsun?
Mira vallahi.
I am not a human. I am a monster with a big dick. Yeah.
You have been spotted by hostiles. Fall back. Op 4 last operator standing.
Aa, tam öldürüyordum ya.
Op 4 eliminated.
Çaldı.
Mission successful.
Ne çalması lan, dışarı çıktım amına koyayım. Daha da hak etmek için ne yapacağız lan?
Benim öldüreceğim adam.
Grenade out.
Var mı götü yiyen? 1, 2, 3, 4. Al amına sok.
Bombayı da yedi götüne benimki.
Ah be. İzliyordu resmen. Ama bu hep
Amına.
Cover the defuser.
Bu herif nasıl burada ya? Ne yapıyor bu?
Four last operator standing.
What?
The defuser has been recovered.
Frost öldü. Hepsi Freezer'da.
Ben de tam Freezer'ı açın diyecektim.
Hiç nerede var lan?
Kayı da öldü.
Abi şuralardaki hatch'ler işte.
Ha görmedim.
Construction dibinde. Construction merdivenin sonunda.
Kuruyorum, koruyun beni Sky'dan.
Ben telefon fırlatıyorum.
Mozzie tam öldüğüm yerde. Mozzie tam öldüğüm yerde.
Clash ne oldu lan?
Ya, Mozzie'ye ölmek
Ya Clash öyle al götü dağıtırsın işte.
Four last stop standing.
Ya işte böyle sikerler adamı. Amına kodumu Clash'i seni.
Bıçak manyağı yaptım ne bu.
Çok iyi. Tam üstümüzde biri var.
Of, adam var ya.
Clash'ı vuramadım. Bir saat sıktım Clash'ı.
Yanında birinizin yanındaki odada adam var.
Four last operator standing.
Evet, elim açılmaya başladı. Çok iyi.
Yarrak kafası yer miyim lan ben bunu?
Bu kadar ki.
Teşekkürler Özgür bu arada ses için.
Woohoo!
Oha hook'la. Hook'la adam öldürdü.
Bana hook'la adam öldürttünüz amına koyayım.
Arkanda ben varım.
Tamam, ben onunla oynayacağım şimdi, iyi izleyin. Onun aklıyla oynayacağım amına koyayım.
Bekle, ben bunu takip.
Helal. Amına koyayım. Kuru Bendeymiş.
Kur kur. Yerde yatıyor kalleş.
Nerede? Nerede?
Ona ben. Injured galiba. Injured sesi geliyor. Değil.
Değil.
Ama öldü.
Last operator standing.
<laughs> So I was right.
Beni gelip vurmuş. Cam kırığından görünmüyorum.
Located a bomb.
O taraflardaydı aynen kanka.
Kuruyorum.
Ben oradan vurdu yani. Nereye gitti bilmiyorum sonra da.
Defuser is online and active.
Yeni oldu. Thunderbird öldü.
Çıkmıştır kanka. Ha, çıkmamış lan.
Skylight'ta. Arkadan vuruldum ben. Biri de ofiste 4.
Lan ölmedi mi o?
4 last operator standing.
Çok iyi.
Op 4
Can boy.
Lan ha. Nokun silah kaç vuruyor lan?
20 küsür.
Evet, bayağı vurdu.
Dikkat et. Da çift.
Spotted.
Get wrecked son.
Changing mag.
Oha.
Op 4 last operator standing. 5 seconds to go. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Ben ne yapayım? Bir şey yapmıyorum. Şey oldu. Hoi 4 oynuyorum. Canberk'le sohbet ediyorum. Tamam. Görüşürüz.
Location has been compromised.
You have been spotted.
Swapping mags.
Op 4, last stop standing. Op 4 eliminated. Mission successful.
Ne koyayım, iyi satamadım gene ya. 4 kill'de kaldık.
15 seconds. 10 seconds left. One Op 4 remaining. 5 seconds left. Op 4 eliminated. Mission successful.
Bu kadar ping de bu kadar oluyor.
Hibana'yı öldürdüm.
Ben birini yaraladım ama öldüremedim.
Şurada iki kişiler.
Yaralı var karşıda.
Last stop standing.
Görüşürüz.
Çok iyi. Artık yaralı değildi.
Ah be.
Nerede?
İçeride şu sağdaki odada.
Aa, karşıda tam. Berke beni kaldırsana.
Aa, böyle bir şey var mı yani?
Op 4 eliminated. Mission successful.
Doktor ya.
<laughs>
<laughs> Doktor gibi oynuyor öyle. Ameliyat etti adamı ya. <laughs>
Your location has been compromised.
Gelseydi.
İnanmıyorum. Aa!
Girdiler short'tan. Oo, 4 kişi short. 4 kişi short.
Abi girmiş içeride. Aa.
4 kişi short girmiştir oğlum tabii. Süre mi var?
Koştura koştura girmiş ya.
Helal. Helal.
Bomba gitti.
Ha, bombayı koruyor. Gelecekler buraya keşke. Sakin.
Birisi AP'ydi. Dikkat AP.
Göster var AWP olabilir. Site'da galiba. Geldi. İki kişiler site'da. Emre yardıma git. Adamlar çok kötü bu arada İlbey.
Evet.
İlbey adamlar çok kötü İlbey.
Çok kötüler cidden ya.
<laughs>
Bir tanesi AP'ydi onların bu arada yukarıdaki.
Bence değil.
Long'a giden birini gördüm. Arabanın orada var. Arabadaki low HP.
Site öldü. Araba var hala. Araba da öldü.
Site varmış ya. Site varmış. Bir site'daki vurdu. Bittim kış.
Çöz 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 çöz. Tamam, biri daha yaşıyor.
Ya tamam çöz. Oğlum biri daha yaşıyor. Ne yapıyor?
Çöz dediniz abi.
Ya Ege vurdu oğlum seni. Ege vurdu.
Ben çözdüm de.
Aptal.
Ben çözdüm de.
Abi inanmıyorum ya.
Ya salak oğlum bu çocuk.
Oğlum öldü biriniz zaten Canberk'i öldü.